Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikea ve Koçtaş turu yapacağız. Sizin için çekmek istedim. Soner'le gidiyoruz.
Merhaba.
Şimdi hazırlandım, ben çıkıyoruz. Kombinimi de göstereceğim size. Şöyle bir tişört giydim üstüme. Altıma da bu şortumu giydim. Yeni aldım bunu. Evet, şimdi Starbucks'tan soğuk bir şeyler aldık kendimize. Koçtaş'a doğru gidiyoruz. Orada da çekeceğim. Evimiz için bir şeyler bakacağız. Aslında şu an evde tadilat olduğu için her şeyi aldık ama ufak tefek şeyler var. Onlara bakacağız. Öyle daha sonra da Ikea'ya gideceğiz zaten. Orada da uzunca bir vlog çekeceğim. Çok istiyordunuz Ikea vlog çekmemi. Alacaklarımız da var. Onlara da bakacağız. Biz de evimiz için bu ışıklardan aldık. Ama Trendyol'da kampanya vardı. 12 tanesi 125 liraydı. Biz o şekilde aldık. Burada da 15 liraymış tanesi beyazın. Daha yüksek volt olanlarında 25 liraymış. Tek tek alabiliyorsunuz yani buradan bu şekilde. 12 tane almak istemezseniz. Biz avizelerimizi de sipariş ettik zaten. Geldi hatta. Daha tadilat var tabii, takılmadı. Bizim avizemiz de şu üçlü olan. Salon için bunu tercih ettik biz. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Gelen de çok güzeldi. Şöyle üçgen olanı da varmış onun. Bu da güzel. Bu da hoşuma gitti. Bunun ikilisi ve teklisi de var hatta. Diğer odalara da bunun teklilerini aldık. Başka yuvarlak çeşitlilerden de aldım. Hepsini takıldığında zaten ev turunda sizlere göstereceğim. Hatta eşyalar yerleştirmeden bir boş ev turu çekebilirim. Evimiz biraz yapıldıktan sonra, yerler falan olduktan sonra. Değil mi Soner?
Evet.
O zaman da avizelerimiz takılırsa ya da evde olursa size yine gösteririm. Şurada üçlü prizlere falan baktık. Lazım olur diye. Böyle hediyeli. Nison markasının gayet fiyatı da uygun. 55 liraydı. Bundan alacağız bir tane. Daha sonra şurada bir tane banyo için bir lamba gördüm ama kullanışlı olur mu bilemedim. Bu şekilde direkt. Fiyatı da küçük olanın 60 liraymış. Büyük olanın da 75 liraymış banyo için. Siz kullanıyorsanız kullanışlı olur mu bana söylerseniz çok sevinirim. Şu anda çünkü karar veremedim tam nasıl olacağını. Almayacağız onu o yüzden. Organizerlerine baktık da siyah istiyoruz biz. Siyahlardan kalmamış resmen, bayram olduğu için de pek gelmiyormuş. Sadece havluluk bulabildik. Zaten Trendyol'dan beğendiklerim vardı. Büyük ihtimalle kalanları da Trendyol'dan sipariş edeceğim.
Burası fikir almak için bence çok güzel ama eğer siz de evinizi yaptıracaksanız ya da yeni bir ev alacaksanız, içine değişiklik yapmak istiyorsanız buraya gelip fikir alabilirsiniz. Satın almak istemiyorsanız bile. Çok güzel fikirler var yani, hazır dolaplar falan da var. Çünkü şimdi oraya doğru gidiyoruz. Oraları da çekeceğim. Mesela bu şekilde fayans fikirleri alabilirsiniz. Nasıl dizayn edilmiş, nasıl olmuş diye. Şöyle. Duşakabin bölümleri. Burada musluklar var. Tabii biz bunların hepsini seçtiğimiz için buraya gelmeden önce onlara bakmadık hiç. Böyle. Ben de buradayım. Böyle dolaplar var. Yani kendiniz yaptıracaksanız bile buradan fikir alıp beğendiğiniz bir şeyin fotoğrafını çekip onu yaptırabilirsiniz bence. Şimdi biraz daha bakmaya devam ediyoruz. Sonra da Ikea'ya geçeceğiz. Böyle bakın çok güzel baskılı seramikler var. Hepsi çok güzel gözüküyor gerçekten. Bizim seçtiğimiz taşlar bunlara benziyor. Tam olarak aynısı değil ama mat seçtim ben bir de. Banyo içinde, mutfak içinde açık renk tercih ettik biz. Burada gördüğünüz gibi yapılı seçenekler var. Buradan istediğiniz gibi mesela bunu beğenip bunu yaptırabilirsiniz. Taşları alabilirsiniz. Burada sanırım belli bir ücret verip yaptırabiliyorsunuz da. Sadece satın alıp başka bir ustaya da yaptırabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Çok güzel düzenli bir şekilde dizmişler. Bence çok iyi yani. Hatta bizim taşları seçtiğimiz yerde de benim seçtiğim şekil aynı şekil. İki tane farklı taş seçmiştim. O bir banyoda yapılıydı. Görünce daha çok hoşuma gitti zaten. Yapılı halini görünce tabii daha iyi oluyor. Normal taşı görmektense. Bunlar da seramiklermiş yine. Bunlar da mutfak ara tezgahları için. Bizimki şu anda burada yok. O yüzden gösteremedim onu size. Seçtiğimiz taş şu kareye benziyor ama biraz farklı hali. Tabii buradan seçmediğimiz için birebir aynısı yok. Bu şekilde karışık bir şey seçmek istemedim. Daha sonradan kullanacağım dekorasyon ürünleri kullanmayı sevdiğim için onlarla uyumlu olmayacağını düşündüm. Boya olarak da bu arada biz Marshall'ın tütsü rengini seçtik. Onu da gösteririm birazdan size.
Parkelerimi falan da göstereceğim zaten. Dediğim gibi ev yapıldığı zaman bir çekeceğim sizin için. Ama rengi bu şekilde açık bir renk. Hani buna benziyor yani. Ben de merakla bekliyorum zaten, yapıldığında göreceğiz. Birazdan da duvar rengimizi gösteririm. Şu Marshall'ın kataloğu vardı ileride. Oradan bakarız birlikte. Evet, şimdi boya rengimizi göstereceğim size. Buradan belli olur mu bilmiyorum da şu tütsü rengi. Ben aslında gelin telini seçmiştim ama bu daha açık bir renkmiş. Açık renk istediğim için bunu yaptık. Boyandığında artık göreceğiz nasıl olduğunu. Biraz burada mavi gibi çıkıyor ama gri aslında. Açık gri olacak yani. Mobilyalarımız da gri olduğu için tabii siz daha göremediniz onları. Şimdi klimalara bakıyoruz Soner'le. Soner klimayı çok seviyor ama ben nefret ediyorum. Direkt hasta oluyorum klimadan ama Soner de çok alışmış artık, evlerinde de klima var. Hatta klima açık bile uyuyor yani. O yüzden şimdi almasak bile bir bakacağız. En azından fiyatlarına bakalım, markalara bakacağız. Soner daha iyi anlıyor zaten. Bir de şurada en başta bir klima tarzında şeyler vardı. Hatta onları da size göstereyim. Eğer evinizde kullanıp memnunsanız bize söylerseniz sevinirim. Hemen gösteriyorum. Hatta bunun fiyatı 900 liraymış. Çok daha uygun. Fan diye geçiyor. Ama bilmiyorum yani. Eğer evinizde bu tarz bir şey kullanıyorsanız, memnunsanız ya da değilseniz bize söylerseniz çok sevinirim. Çünkü klima konusunda çok kararsızız. Daha doğrusu Soner kararsız değil. <laughs> Soner direkt alalım diyor. Benden ötürü. Şimdi Koçtaş'tan çıktık. Biraz bir nefes alacağız burada. Maskeyle gezdiğimiz için havasız kaldık. Ikea'ya geçeceğiz. Uygun fiyatlı şeyler aldık. Koçtaş'ta da bazı ürünler daha pahalı Trendyol'a göre. Fiyatlarına da baktım, karşılaştırdım. Zaten biliyordum az çok baktığım için. Ama bazı ürünlerde de gerçekten indirim vardı ve ucuzdu. Belirli ürünlerde oluyor. Yani gelip bakabilirsiniz buradan. Biz de belirli alacağımız şeyler vardı. Onların birçoğunu aldık ama burada kalmayan, bulunmayan şeyler vardı. Onları Trendyol'dan sipariş edeceğim artık. Şimdi Ikea'ya geçelim. Geldik şimdi girişteyiz. Burada bir fırsat köşesi oluyor böyle. Önce bir şuraya bakacağım. Geçen gün güzel şeyler görmüştük. Belki hala vardır. Sonra da böyle bu şekilde devam edeceğiz. Ya fiyatı da çok uygunmuş. 29.90. Şöyle yapay bitkiyi koymuşlar içine. Çok güzel gözüküyor bence. Ama şimdi dekorasyon ürünlerini almak istemiyorum. Evimiz kurulduktan sonra Soner'le bir Ikea'ya gideceğiz ve almak istediğim kafamda belirli ürünler de var. Onlar da eğer uyarsa onları da alacağız.
Şöyle bu mumlara bayılıyoruz. Bunlardan falan da alacağız zaten. Çok güzel kokuyor. Soner de şunu çok seviyor. Özellikle. <laughs> Ay şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel bir şekilde sofra kurmuşlar. Burada. Birisi <laughs> uyuyakalmış burada. Geçen gün de gelmiştik buraya ama o gün vlog çekememiştim. Bugün de biraz ihtiyaçlarımızı belirledik işte. Alışveriş yaparız hem dedik. Geçen gün çok hızlı bir şekilde gezmiştik. Tam bakamamıştık. Ikea'nın koltukları çok rahat oluyor ya. Ben böyle aydınlık şeyleri çok seviyorum. Gerçekten bu mesela çok güzel bence. Koltukları da çok rahat. <laughs> Otursana Soner şuraya. Rahat değil mi?
Evet.
Bu TV ünitesine bayıldım. Çok güzel. Koltuklar var burada zaten. Koltuklara bakmaya hiç gerek yok. Hiç bakmıyoruz biz. Direkt geçiyoruz. Benim aslında en sevdiğim bölüm tabii ki de buranın alt katındaki Ikea'nın mutfak ürünlerinin satıldığı bölüm. Orayı çok seviyorum. Çok güzel şeyler var. Aa, mumlar çok ucuzmuş. 4 tanesi 20 lira. Şöyle. Çok güzel bunlar. Şu sehpanın fiyatı çok uygunmuş. Hemen size göstermek istedim. Mesela küçük balkonunuz varsa oturmak için bunu alabilirsiniz. Aslında katlanan bir şey almak daha mantıklı. Bizim de balkonlarımız küçük. Biz de balkon mobilyaları bakıyoruz. Büyük ihtimalle katlanan sandalye ve katlanan masalardan alacağız. Çünkü hem çok yer kaplamasını istemiyorum. Balkonu yıkarken de kolaylık olsun. Hem de daha çok sandalye sığabilsin. Yani arkadaşlarım geldiğinde de oturabilelim. Yoksa gerçekten Ikea'da çok güzel ürünler görüyorum. Bizim balkona sığabilecek de çok uygun ürünler var. Şurada katlanan bir masa var ama bu da çok alçak yani. Bunda yemek rahat yenmez. O yüzden güzel değil. Şimdi TV ünitelerinin oradan geçtik. Biz TV ünitesi almadık. Yaptıracağız çünkü şu anda evimizi tadilat yapan kişi yapacak. Ben de Ikea'dan bir model beğendim zaten. Onu yaptıracağım. Ikea'da istediğimiz renk yoktu ve biraz daha geniş yaptırmak istedim ben. Çünkü yemek takımlarım çok fazla olduğu için onları içine koymak istiyorum. Bu arada şu büfeleri ben çok beğeniyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gözüme çok güzel geliyor gerçekten. Bunun içine tüm bardaklarınızı falan dizdiğinizde çok hoş durur.
Şu siyah demirli olan da güzelmiş. Renkli bir mutfağı bu kadar çok beğendim. Ya Ikea'nın yani böyle dizayn edilip hazır bir şekilde duran her şeyini çok beğeniyorum. Çok güzel yapıyorlar gerçekten. Yani buradan direkt almak isteyenler için. Bu arada geçen gün bir video izlerken şey gördüm. Bazen IKEA böyle mutfakları teşhir ürünü olarak alırsanız sanırım %50'ye varan indirimler yapıyormuş. Öyle bir alan birisini gördüm hatta yani. Siz de bakabilirsiniz bence. Eğer beğenirseniz içinize de sinerse bayağı bir indirimli aldılar mutfağı. Çok güzel bir mutfakta hem de. Hatta görünce dedim harika yani. Bakın şu şekilde terekler vardı ya eskiden böyle. Burada bakın tekli olanları da var. Onların tekli olarak da alabilirsiniz. Çok yer kaplamasını istemiyorsanız. Bir de ben şunlardan almak istiyorum. Mutfakta. Sürekli in çık in çık yapmamak için. Geçen sene bunların fiyatı 100 liraydı. Bu sene 210 lira olmuş. Fiyatı da bana biraz fazla geldi yani. Sizin bildiğiniz başka Ikea'dan başka bir yerde uygun fiyatlı varsa yorumlarda bana yazarsanız çok mutlu olurum. Eğer hiç bulamazsam bir yerde yani buradan mecburen almak zorunda kalacağım. Çünkü sürekli sandalyeyi getir, in, çık düşebilirim yani. Bunlarla gayet rahat oluyor. Benim boyum da kısa olduğu için bunlardan almak istiyorum yani. Bu baharatlıklar çok güzel. Çok kullanışlı. Biz evde kullanıyoruz. Annemlerle. Bu arada şu siyah askılıkların bakın gold rengi de gelmiş bu şekilde. Kahverengi tahta yani kahverengi dediğim. Öyle olanları da gelmiş. Eminim gold rengini de kullananlar ve beğenenler vardır. Bu siyahlardan ben de aldım ama A101'den almıştım. Bir tane çeyiz videomda göstermiştim hatta size. Onları falan da inşallah kullanacağım. Karşı duvara, dolapların karşısına asmayı düşünüyorum onları da. Ama bir bakalım. Ben onlardan 4 tane almışım. Çok fazla yani. İlk aldığımda aklımda farklı bir şey vardı ama artık onu yapmak istemiyorum. O yüzden fazla olanları anneme, teyzeme falan vermeyi düşünüyorum. Şimdi yatak odası bölümüne geldik.
Bunu da çek, 5'i bunu alacağız.
Şu makyaj aynasına makyaj masasıyla aynayı ben yatak odasının takımının içinde aldım. Ama kenarlarını şu şekilde makyaj şeyi hani Işığı taktırmak istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Ikea'da da uygun sanırım ya. Bir bakacağım Trendyol'daki fiyatlarına da, eğer burada da uygunsa buradan alırım. Ürünleri var ve bitiyor. Buradan yemek bölümüne geçiliyor. Şimdi aşağıya ineceğiz. Şuraları da göstereyim size. Aşağıda da dediğim gibi mutfak, banyo, ufak tefek şeyler var. Mobilyalar bitiyor. Bunlar çok iyi oluyor diyorlar. Yani gelmişken hatta bir tane alayım. Şunlardan vardı bende biliyorsunuz. Bunlardan da var. Evde de kullanıyor annem, çok iyi. Geldik şimdi buraya. Bu arada ikea şu şeylerden gelmiş, çok beğendim. Mumluklar böyle 3 lira. Bunları hatta kahve yanı olarak bile kullanabilirsiniz bir şey ikram etmek için. Direkt o geldi benim aklıma. Mumluk olarak da çok güzel. Bir de şu stoper kapaklı şişelerden gelmiş. Bunlar da 33 liraymış. Yağdanlık olarak mesela yağ, limon, sirke öyle de kullanabilirsiniz bunları. Bunu da beğendim. Her zamanki Ikea'nın kaşıklığından var şurada. Beşli set 60 liraymış.
Değiştirdin mi?
Şimdi en sevdiğim yerdeyiz. Şunlardan var benim biliyorsunuz. Videolarımda göstermiştim, çeyiz videolarımda. Bence almanız lazım yani çok gerekli bir şey. Bu şekilde. Tezgahınız kesinlikle yanmaz yani. Ya da mesela çorba falan içeriye götürdüğünüzde masanızın üstüne bunu koyup onun üstüne koyabilirsiniz. Güzel. Bakın 25 tanesi 25 liraymış bunun. Burada da peçeteler var. Bu beyazların 50 tanesi 6 liraymış.
Ürün geldiği için vermeyebilirler ama
Rica.
Biz geçen geldiğimizde buraya gezmemiştik. Direkt yandaki aradan girmiştik. Ikea'da da şöyle bir şey var biliyorsunuz, her yeri gezmeden çıkamıyorsunuz asla yani. Soner de sıkıldı, gidelim gidelim diyor. Birazdan çıkacağız. Şurada duş askıları var. Sepetleri daha doğrusu. Çok güzel avizeler var burada da. Koçtaş'takinden buradakileri daha çok beğendim açıkçası. Çünkü Koçtaş'ta internette de olan çeşitlerden vardı ama burada değişik çeşitler de var. Değişik tarzda. Şu led aydınlatmalardan burada da var mesela. Değişik modeller var yani burada Koçtaş'taki gibi her yerde olan modellerden yok.
Değerli müşterilerimiz, sizlerin ve çalışanlarımızın sağlığı için mağazamız içerisinde 2 metrelik sosyal mesafeyi korumanızı, grup halinde dolaşmamanızı, alışverişiniz boyunca maskenizi çıkarmamanızı ve el dezenfektanları kullanmanızı önemli rica eder.
Burada deneyebiliyorsunuz.
Anlayışınız için teşekkür
Aldık. Her mobilyamızla uyar yani siyah olan beyaz olan uymayabilir diye düşündük. Soner de tablolara bakmak istiyor. Yemek masasının arkası için. Onlara bakacağız şimdi. Ben saat koymak istiyorum oraya ama büyük siyah metal saatlerden. Soner de tablo istiyor. Tablo mu iyi olur sizce, saat mi? Gerçekten de çok güzel kokuyor burası. Zaten evimiz olduktan sonra yine Ikea'ya bir geleceğiz. Bakacağız bir şeyler daha. Neyi nereye koyabiliriz, ne yapabiliriz diye. Yerleştikten sonra daha iyi oluyor. Soner başladı koklamaya. Burada da şöyle küçük bir bahçe bölümü var. Yapay çiçekler de var, canlı çiçekler de var. Üçlü kaktüsler vardı. Onlardan olsaydı keşke alırdım.
Yani ben tek gidiyorum. Soner çok yorulmuş. Onu bıraktım, orada oturuyor şu anda. Ben de biraz bakacağım. Belki uygun bir şey bulurum. Alırız ya da size fikir vermiş göstermiş olurum. Şöyle. Genellikle zaten burada dolap görüyorum ben.
Yani üstü yok. Bu nasıl kullanılabilir? Kullanılamaz tabii. Halılar var şurada. Neymiş? Ha, dosya dolabı bu. Aa, bakın. Hasarlıymış o. Çalışmıyormuş yani. Yoksa ampulleri eksik olsaydı alırdım. Ampul alınabilir yani. Zaten bunların üzerinde şuralarında yazıyor nelerin hasarlı olduğu, neyin olduğu. Çizik mi var ne var onlar var. Oradan bakarak bulabilirsiniz. Tablolar mı var burada? Yok, tablo değilmiş, çerçeveymiş. Bakalım bu dolap. Bu dolap nasıl açılıyor ya? Açamadım. Masalar da var. Bakın.
Fırsat reyonunda hiçbir şey kalmamış. Ben şimdi Soner'i almaya gidiyorum. Yorulmuş da oturuyordu. Aa, ne güzel fincanlar var. Bakın. Kahve fincanı. Ne kadar mı? Yazmıyor fiyatı. Soner'i almaya gidiyorum. Oradan da çıkacağız. Babaannem bize geldi. Annem de yemek hazırlıyormuş. Oraya yemeğe gideceğiz. Sonra da belki Soner'lere gideriz. Kahve, çay falan içeriz. Yine belki açarım. Bu arada tüm aldıklarımızı eve gidince evde çekip size öyle göstereceğim. İçeride oturdukları için burada çekmek zorundayım. Yatak odasında. Işık kötüyse kusura bakmayın. Aldıklarımı bir an önce size göstermek istiyorum. Bir tane şöyle bir yeşil peçete aldık. Siyah yemek takımlarına uyacağını düşündüm. Bir de yeşil kadehlerim var. Onlarla güzel olur. Orada da gösterdiğim gibi şu siyah çerçeveden aldım. Bunun içine Soner'in bana sözde getirdiği güllerle dolduracağım. Onları bilerek kurutmuştum. Bunu da YouTube'da birinin kanalında görmüştüm. Bu şekilde yapmıştı. Sonradan izlediğim tüm videolarda görmeye başladım hatta. Çok güzel, bence çok anlamlı bir şey. Hatta içine başka şeyler de koyabilirsiniz. Siz de isterseniz başka bir köşe yapmak isterseniz şöyle yukarı kaldırayım. Şu askılardan aldık. 20 tane aldım şimdilik. Çünkü başka aldığım askılar da vardı biliyorsunuz. Daha gerekirse yine alırız diye düşündük. Şöyle şundan aldım. Bunlardan vardı ama iyi oluyor. Bunlar lazım oluyor. Yumurta çırparken farklı şeyler de kullanırım diye düşündüm. Yine aldım. Şöyle dörtlü mum aldık. Bu da çok uygun fiyatlıydı. 20 liraydı 4 tanesi. Böyle salonda falan kullanırız diye düşündüm. Ya da balkonda otururken. Bunlar da iyi oluyor. Şöyle Koçtaş'tan devam edeceğim şimdi.
Koçtaş'tan şöyle havluluk aldık siyah. Dediğim gibi diğer ürünler kalmamıştı. Siyah istiyoruz biz. Gri vardı çoğunlukla. Inox rengi vardı. O yüzden sadece havlu alabildik. Havlu koyma şeyi alabildik sadece. Diğerlerini de mecburen internetten sipariş etmek zorunda kalacağım. Ama aldığımız şeyler hani vidalama falan değil zaten, vakumlu olacak. Biz kendimiz de takabiliriz onları, hemen hallederiz yani. Uzun bir şey değil. O yüzden alabilirim. Daha sonra şu şekilde banyo için aldık bunu da. Banyoda siyah kullanacağımız için bunu da siyah aldık. Benim aldığım ampuller, bu şu Philips'in ampulleri. Göz yormayan ve enerji tasarrufluymuş bu arada bunlar. Bugün Koçtaş'ta görünce öğrendim ben de. Beyaz ışık olanını aldık banyo için. Benim aldıklarım sarı hepsi. O yüzden beyaz aldık bir tane de. Şöyle paket mandala aldık. Böyle küçük boyutları var, bir de büyükler var. 30 tane var toplam içinde. Bu da 13 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar çok iyi oluyor. Gerçekten evde de sık sık lazım oluyor. Bunlardan alayım dedim. Bir de orada da bunu göstermiştim yine size. Nison markasının üçlü prizleri indirimdeydi. Yani bu prizin fiyatına şu da yanında hediyeydi. Bu şekilde aldık. Bunlar da kullanılıyor. Televizyon için özellikle bunlar iyi oluyor. Arkasına takmak için üçlü prizler. Yani üçlü priz kullanmayı hiç sevmiyorum gerçekten. Şimdilik bu şekilde aldık. Daha sonra lazım olursa daha alırız. Alışverişimiz bu şekildeydi. Toplam tüm alışverişimiz 300 lira tuttu. Gayet uygundu. Uygun şeyler almaya çalıştık yani. Bunları bulabilirsem eğer, şu anda da Trendyol'da ikea olduğu için sizin de yakınlarınızda ikea yoksa diye hepsini koleksiyon oluşturup zaten alta koyacağım. Şimdilik videomu burada bitiriyorum. Yemek yiyeceğiz. Biz de annem et yemeği yapmış fırında, güveçte, hem de çok güzel olmuştur eminim ki. Babaannem falan da bizde. O yüzden videoma daha devam edemeyebilirim. Şimdi kapanışı yapmak istedim. Hepinizi çok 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 öpüyorum.